Tebrikler. Güzel bir galibiyetin ardından Hatay deplasmanından dönüyoruz.
Başladık mı?
Neler söylersiniz?
Öncelikle bir kere daha Hatay şehrine ve deprem etkilenen herkese hem geçmiş olsun hem başsağlığı diliyorum. Ben de bir İskenderunlu olarak bugün çok duygulandım. Aynen pankartlarında yazdığı gibi inşallah bu şehrin ışıkları bir kere daha yanacak. Bizim için son derece zorlu ve duygusal bir maç oldu. Öncelikle taraftarımızı, hocamızı ve takımımızı tebrik ediyorum. Biliyorsunuz Perşembe günü de bir maçımız var, önemli maçımız. Dolayısıyla bugün son derece kontrollü ve akıllı oynadığımızı düşünüyorum. Kontrol baştan sona bizdeydi. Akıllı oynayıp maçı kazandık ve şampiyonluk yolunda son derece bence zorlu bir viraj döndük. Çünkü takımlar küme düşme potasındayken biliyorsunuz bu tür maçlarda çok zorluk çıkarırlar. Dolayısıyla atlattık bunu. Yalnız bazı şeyler var ki kazanırken de konuşmak gerekiyor. Atilla Karaoğlan'ın ismi açıklandığı zaman Fenerbahçe taraftarının bir reaksiyonu olmuştu. Bu reaksiyonla beraber bizim de kuşkularımız vardı geçmiş yaşanmışlıklardan dolayı ve bugünkü maç performansına baktığımız zaman bizim de kuşkularımızın ne kadar doğru olduğu ortaya çıktı. Fenerbahçe'miz aleyhine gösterdiği cömert sarı kartlara bir bakalım. Ve yukarıda ilahi adalet var ki hemen hemen pozisyonların, yani bize verilen sarı kart pozisyonlarının neredeyse aynısı. Rakibimiz yaptığı zaman hiç kart çıkmadı. Bize 5 sarı kart, rakibe 1 sarı kart. Hadi hepsini geçtim. Her şeyi geçtik. 85. dakika Masanga'ya verilmeyen ikinci sarı, dolayısıyla kırmızı kart. Sportif olarak hiçbir şekilde açıklanamaz. Ondan birkaç dakika sonra çok daha hafif bir pozisyonda Çağlar Söyüncü ve vücut hareketlerine bakın, böyle koşarak kendinden çok emin. Yani gene kalın kalın subliminal mesajları bize veriyorlar ama biz sportif çerçevede kalıp mücadelemizi veriyoruz. Dolayısıyla şimdi Perşembe'ye konsantre olduk. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Bu da önemli. Ezeli rakibimizin atanmış başkanı birkaç kere biliyorsunuz bu federasyon bizim federasyonumuz. Biz seçtik. Memnunuz gibi laflar sarf etmişti. Geçen hafta her ne hikmetse bir anda futbol tarihinin en kötü federasyonu bütün kurullarıyla beraber istifalarını istiyoruz diye resmi ağızdan bir açıklama yaptılar. O zaman biz de bir samimiyet testi yapmak istiyoruz. Biz zaten uzun zamandır bu konularda endişeliyiz hakem performanslarından. Kendileri bu seviyeye geçen hafta ulaştılar sağ olsunlar. O zaman Urfa'daki Süper Kupa maçı için iki büyük kulüp, iki ezeli rakip yabancı hakem için başvuralım. Onların da samimiyetlerini görelim. Ne kadar istemiyorlarmış bu kurulları ve federasyonu, ne kadar istiyorlarmış. Yani Bu kart işlerine girmişken bir de geçen hafta Galatasaray Antalyaspor maçı var. Normalde ezeli rakibimizin kırmızı kart görmesi gereken yerlerde bazı pozisyonlarda faul bile çalınmadı. Faul çalınan yerlerde sarı kart dahi çıkmadı. Sezon başından beri Fenerbahçe ve Galatasaray lehine aleyhine verilen kırmızı ve sarı kartlara bir bakıldığı zaman zaten kamuoyu bizim endişemizi ve haklılığımızı paylaşacaktır. Son bir şey söylemek istiyorum. Rakibimizin başkanı, bizim başkanımız Sayın Ali Koç'un vefat etmiş aile ferdi üzerinden bile siyaset yapacak kadar, hatta siyaseti geçiyorum, bel altı siyaset yapacak kadar alçalmıştır. Bununla ilgili de Sayın Başkanımız Ali Koç önümüzdeki hafta yaşanmış örneklerle beraber bir açıklama yapacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Biz şampiyon olacağız inşallah.
Bravo.